Hanak'ta yollar asfaltlanıyor. Evet sevgili Ardahan T V izleyicileri, bugün Hanak ilçesindeyiz. Hanak Belediye Başkanı Sayın Erdal Kurukaya, Hanak'ta başlatmış olduğu çalışmalarla ilgili gazetemize bilgi verecek. Ancak şunu gördük ki Hanak'ta altyapı, yollar, çalışmalar, doğalgaz hepsi bir bütün hızlı bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Biz Erdal Başkan'dan öğrenelim neler yapılıyor seç-, yerel seçimlerden sonra. Evet Sayın Kurukaya.
Evet Özkan Bey, hoş geldiniz ilçemize. Seçimlerden önce vermiş olduğumuz sözleri bir bir yerine getirmenin gayreti içerisindeyiz elhamdülillah. Ee, başta doğalgaz olmak üzere doğalgaz çalışmalarımıza yaklaşık bir aydır başladık. Ee, önce ana hatlarımızı çektik. Şimdi e, parsellere, evlere kutuları koymaya başladık. Ana caddemizi, Atatürk Caddemizi baştan girdik Atalar Mahallesi'nden tamamen kilit parkesini alacağız. Evlerimizi hepsine doğalgaz kutularımızı koyup ondan sonra nasip olursa sıcak asfaltla buluşturacağız. İlçemize giren dört tane ana hartel yollarımız vardı. Atalar Mahallesi, iki tane Hürriyet Mahallesi yollarımız, bir tane Selamverdi Mahallesi girişi, Ortakent ve Alaçam olmak üzere ana, ana girişte altı tane yolumuzun da tamamını asfaltla buluşturduk. İlçemize, ilçemiz sakinlerine hayırlı uğurlu olsun. Daha sonra üç tane mahallemizde bu kısa zamanda yapılan çalışmaları size özet geçiyorum. Üç mahallemizde e, imar çalışmalarına başladık. Bir hafta drone gezdirdik. Kayıtlarımızı aldık. E, İller Bankası aracılığıyla, mühendislerimiz aracılığıyla imar çalışmalarımızın da hemen hemen e, ilk çeyreğini bitirdik. Devam ediyoruz. İnşallah o da bir ay zaman zarfında, bir ay içinde imarımız da bitip daha sonra yine e, mahallelerimize vermiş olduğumuz sözlerden biri de kısa zamanda onlarda da inşallah mahallelerimizde de kanalizasyon çalışmalarına başlayacağız. Daha anlatacağımız çok şey var. Ee, yapacı, mesire alanla ilgili de mesire alanımızda da Orman Bölge Müdürlüğümüz, milletvekilimizin katkılarıyla Allah razı olsun.
Başkanım, mesire alanı ilgili bir çalışma yaptınız.
Başta Cumhurbaşkanımıza, milletvekilimiz Kaan Koç'a ve ekibine, il başkanımıza katkılarından dolayı da öncelikle onlara çok çok teşekkür ediyorum. Milletvekilimiz bu yapmış olduğumuz hizmet, hizmetlerin hepsinde milletvekilimizin katkıları vardır. Kendisine buradan ilçem adına, şahsım adına çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. E, mesire alanımızda da e, yedi sekiz tane e, kamelya koyduk. sekiz on tane barbekü koyduk. Çevreyi temizledik. Bir tane büyük bir kamelya, kır gazinosu gibi bir gazino koyduk. üç beş tane çöp konteyneri koyduk. Günlük ormanımızın, mesire alanımızın temizliğini yapıyoruz belediye ekiplerimizle.
E, o da yine ilçe halkımıza hayırlı uğurlu olsun Özkan Bey.
Evet. Sayın Başkanım, Atatürk Mahallesi ve Hürriyet Mahallesi'nde kilit parkeyi kaldırıp oraya sıcak asfalt mı düşünüyorsunuz?
Eyvallah. Sıcak B S K, sıcak asfaltla inşallah Çevre Şehircilik Bakanlığımızın katkılarıyla, Ardahan Öz- Özel İdaresi, Valiliğimizin katkılarıyla, biraz da bizim e, Enerji Bakanlığımızla, milletvekilimizle birlikte e, Türkiye Petrolleri A Ş'den almış olduğumuz sıcak bitümle birlikte e, tamamını inşallah kısa zamanda e, sıcak asfaltla buluşturacağız.
Evet Sayın Başkanım, bir sorum daha olacak. Sizden önce bir şeyler yapılmamış gibi e, sanki çalışmalara başlamışsınız.
E şimdi Özkan Bey, zaten siz Hanaklı sayılırsınız. E, günlükte burada olmasanız ayda üç beş sefer Hanak'a gelip gidiyorsunuz. Zaten var olan hizmetleri de siz de Hanak halkı kadar biliyorsunuz. Olsaydı biz başka şeyler konuşurduk. Demek ki bundan önce yapılan çok bir şey de yokmuş kayda değer.
Evet.
Keşke gönül ister ki bunların hepsi bizden önce olsaydı. Biz de daha kapsamlı, daha geniş yatırımları konuşsaydık ilçemiz adına daha güzel olurdu. Ama artık geçmiş geçmişte kalmış.
Sayın
Biz önümüze bakacağız. İnşallah iktidarımızın gücünü, başta Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde, milletvekilimizin katkılarıyla, il başkanlığımızın, ilçe başkanlığımızın katkılarıyla elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar ilçemizi hak ettiği noktaya, hak ettiği değere kavuşturacağız inşallah.
Evet Sayın Başkanım, doğalgaz bu yıl verilme ihtimali yok mu?
Doğalgaz bu sene zaten şöyle diyelim, verilse de e, altyapı çalışmaları zaten bu sene bitme şansı yok Özkan Bey. İnşallah seneye bu zaman Hanak halkı buradan müjdeleyelim. Herkes evlerinde doğalgazı kullanacak.
Kullanacaktır. Başkanım, Hanak ilçesinin AK Parti'ye oy vermesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
AK Parti oy vermesini değerlendir. İşte zaten sahadayız, görüyorlar. Bu AK Parti farkı, hizmet e, iktidarımızın farkı, AK Parti'nin farkı.
Hizmetler gösteriyor diyorsun.
Yaparsa AK Parti yapar. İ, hizmet işi, gönül işi. Bunlar hep AK Parti'nin sloganları. Biz de bu sloganlarımızla hizmetlerimize devam edeceğiz. İlk günkü heyecanla, aşkla hem partimizin bayrağını dalgalandıracağız, hem de iç, ilçemizi hak ettiği değere taşıyacağız.
Evet. Teşekkürler Sayın Başkanım.
Kesinlikle otuz bir Mart geride kalmıştır. Biz herkesin belediye başkanıyız. Ayrım gayrım yapmadan biz tüm Hanak halkını kucaklayacağız. Biz herkesin belediye başkanıyız.
Teşekkürler başkanım.